6. sınıfın süper çalışkanları 1. dönem 1. yazılı ortak konu soru dağılım tablosu ve örnek senaryolarla karşınızdayız. Biz sadece tabii ki matematiği çözeceğiz. Senaryo 1'in birinci sorusu. Kaç defa çarpmışlar? 4 defa. Biz bu üstte ne deriz o zaman? 4 deriz. Burayı 6 defa çarpmışlar. Onu nereden anlarız? İşte buradan. Peki bu 6 defa çarpılan ne? 5'ler. O zaman tabanım ne olacak? Bu kutucuk dediğim şey 5 olacak. Üçgen 4, kutucuk 5 olacak. İki basamaklı kutucuk 3 sayısı bir asal sayıdır. Kutucuk yerine yazılacak rakamları bulunuz. Asal sayı 1'e ve kendisine bölünüyordu. Yani başka hiçbir şeye bölünmüyordu. Bütün rakamları bir yazalım. 13 asaldır, 23 asaldır ama 33 asal değildir. 3'e bölünür. 43 asaldır, 53 asaldır ama 63 asal değildir. O da 3'e bölünür. 73 asaldır, 83 asaldır ama 93 asal değildir. 3'e bölünür. Dolayısıyla kutucuk yerine 1, 2, 4, 5 ve de 7, 8 yazabiliriz. İşlem önceliğinde ilk yapmamız gereken üslü ifadenin değerini bulmak. Biz bu 2 üzeri 3'ün bir değerini bulalım. 2 çarpı 2 çarpı 2. O da ne yapar? 8. 80 eksi 8 çarpı 4 artı 5. Üslü ifadelerden sonra ikinci sırada neydi? Parantez içini yapmak vardı. Parantez içi ne olur? 4, 5 daha 9. Ne oldu? 80 eksi 8 çarpı 9. Parantez bittikten sonra çarpma bölme gelir. Burada gördüğünüz gibi bir çarpma var. 8 kere 9 ne yapar? 72. En sonunda çıkartma yapacağız. 80 eksi 72. Bu da ne yapar? 8 yapar. 60 sayısının doğal sayı çarpanlarını yazınız. Bir kere 60 1 çarpı 60'tır en kolayı. Peki çift sayı mıdır? Evet. O zaman bu 2 ile de çarpılır. 2 çarpı 30 60 yapar. Peki 63'e bölünür mü? Bölünür. O zaman 3 çarpı 20 de 60 yapar deriz. 60 4'e de bölünür. Çünkü 4 kere 15 60'tır. 60'ın sonu 0 olduğu için 5'e de bölünür. Bu 5 çarpı 12'dir. 60 6'ya da bölünür. Bu da 6 çarpı 10'dur. Doğal sayı çarpanları işte bunlardır. 30 sayısının asal çarpanlarını yazınız. Arkadaşlar çarpanlarını bir bulak, asallarını seçeriz. 1 çarpı 30, 2 çarpı 15 30 yapar. 3 çarpı 10 30 yapar. Bir de 5 çarpı 6 da 30 yapar. Bunların içinde asal olanlar 2, 3 ve 5'tir. İşte bunları soruyor.
Her biri 50 adet bilye alabilen ABC kutularından A kutusuna 8 adet, B kutusuna 12 adet bilye aşağıdaki gibi konulmuş. C kutusuna ise A ve B kutularında bulunan bilye sayılarının ortak katı kadar. Şimdi 8, bu 8 taneydi, bu 12 taneydi. 8, 16, 24, 32 diye gider 8'in katları. 12'nin katları 12, 24, 36 diye gider. Bakın ilk ortak katı ne oldu bunların? 24. Burada 24 tane bilye olabilirmiş. Peki devam edecek olsak 32'den sonra 40 ve de 48 gelir. 36'dan sonra da 48 gelir. Bakın 24 ve 24'ün katları ortak. Yani burası 48 de olabilirdi. Devamını niye getirmiyorum? Her biri 50 adet bilye alıyormuş. 48'den sonra olmaz. Yani ya 24'tür ya 48'dir. 4 basamaklı bu sayısı 3 ile kalansız bölünebilmektedir. Kutucuk yerine gelebilecek rakamları yazınız diyor. Şimdi 3'e bölünebilme kuralı neydi? Rakamların toplamı 3 ve 3'ün katı olacaktı. Burada rakam olarak neler var? 2, 1 ve de 7 var. Bir de kutucuk. 7 artı 2 artı 1 artı kutucuk eşittir 3'ün katı oluyormuş. Şimdi 7, 2 daha 9, 1 daha 10. 10 artı 2 3'ün bir katı olur. 10 artı 5 3'ün katı olur. Ve de 10 artı 8 3'ün katı olur. Kutucuk ne olabiliyormuş? 2,5,8 olabiliyormuş. Bir çiftçi 1500 litre sütün tamamını doldurmak için aşağıdaki verilen 1 litrelik ve 2 litrelik şişelerden alacaktır. Bu çiftçi 1 litrelik şişelerden 600 adet satın alıp şişelerin tamamını doldurmuştur. Kalan sütün tamamını doldurmak için 2 litre şişelerden kaç adet satın alabilir? 600 tane 1 litre ne yapar arkadaşlar? 600 çarpı 1 600 litre yapar. Bizim ne kadar sütümüz vardı? 1500. Hemen ne yapalım? 1500'den bu 600'ü çıkartalım. 900 litre kalsın. Bu 900 litreyi 2 litrelik şişelere dolduracaksam 900'ü ne yaparım? 2'ye bölerim. Kaç şişe ihtiyacımın olduğunu bulurum. 2 kere 4 8. 1 kaldı 0 indirdim. 2 kere 5 10 0 0. Şu artan 0'ı da nereye atarım? Buraya. Kaç tane lazımmış? 450 tane lazımmış. İkinci senaryonun ilk sorusu. Aşağıda ABC dikdörtgeni verilmiş. Bu dikdörtgenin alanı sarı ve mavi dikdörtgenlerin alanları toplamı şeklinde ifade ediniz. Yazdığınız ifadeyi ortak çarpan parantezi alma yöntemiyle gösteriniz. Mavinin alanını bulurken kısa kenarla uzun kenar çarpılır. Yani 8 çarpı 10'dur. Ya da sarının alanını bulacaksam o da 8 çarpı 2'dir. Toplam alan diyor. 8 çarpı 2. Şimdi biz bunların toplam alanı aslında istesek şu 8 ile şu toplamı çarpsak olmaz mıydı? Olurdu. Yani 8 çarpı toplam neyi orada? 10 artı 2. İşte ortak çarpan parantezi yöntemi bu demektir.
Başka bir deyişle de hani biz burayı versek ortak çarpan parantezine alın desek şekli hiç vermeseydik. İkisinde ortak olan 8'i dışarı yazar. Çarpı der açardınız parantezi. 8 çıkarsa içeride 10 kalır. Arada artı var. 8 çıkarsa içeride 2 kalır deyip parantezi kapatmanız gerekiyordu. Aşağıda A ve B kutularda bilye sayı gösterilmiştir. A ve B kutulardaki eşit sayıda bilye eklendikten sonra bu kutulardaki bilyelerin tamamı C kutusunda birleştiriliyor. C kutusundaki bilye sayısı 30'dan az ve başlangıçta A ve B kutularında bulunan bilye sayılarının ortak bir katıdır. Buna göre A ve B kutularına eklenen toplam bilye sayısını bulunuz. Şimdi 8 ve 12'nin ortak katını bir bulalım. 8, 16, 24. Öbürü ise 12, 24. Ortak katları neymiş? 24'müş. Zaten C kutusuna 30'dan az ve A ve B kutularının ortak bir katı olacak şekilde koyun diyor. Biz buraya ne olacağız o zaman? 24 tane koyacağız. Peki bunların toplamı 24 tane miydi? Hayır. Bunları topladığımızda biz kaç yapıyor? 20. Ha, bu 4 tane eklenen. Bir de eşit sayıda eklenen diyordu. Demek ki 2 tane buraya eklemişiz. 2 tane de buraya eklemişiz. Bize diyor ki AB kutuna eklenen bilye 2'şer tane. Zeynep 24 tane kitabı vardır. Zeynep bu kitaplarını her bir grupta eşit sayıda kitap olacak şekilde gruplara ayıracaktır. Buna göre Zeynep'in kitaplarını kaç farklı şekilde gruplara ayırabileceğini bulalım diyor. Bu 24 tane kitabı birerli gruplara ayırsam 24 grup yapar. İkişerli gruplara ayırsam 12 grup yapar. Üçerli gruplara ayırsam 8 grup yapar. Dörderli gruplara ayırsam 6 grup yapar. Kaç farklı yaptık? Gördüğünüz gibi 8 farklı. Bir de şöyle tersten düşünün. 6'şarlı grup yapsam 4. 8'erli grup yapsam 3. 12'erli, 13'erli grup yapsam 2 ve 24'lü grup yapsam 1. Yani 8 farklı grup yapabilirim. Aşağıdaki gösterilen 1 litrelik ve 2 litrelik cam şişelerden 1500 litre sütün tamamını doldurması için eşit sayıda alınmıştır. Doldurma esnasında 2 litrelik cam şişelerden 10 tanesi kırılmıştır. Kırılan şişelerin yerine 1 litrelik cam şişe alınarak bu şişeler süt ile doldurulmuştur. Buna göre 1500 litre sütün tamamını doldurması için kullanılan toplam şişe sayısı nedir? Eşit sayıda şişe aldıysak 500 bundan 500 bundan almışızdır. Çünkü 500 çarpı 1 500 yapar. 500 çarpı 2 litre de 1000 yapar ve bunları topladığımızda 1500 litre yapar. Yalnız bize alınan değil kullanılan toplam şişe diyor. Biz bunu aldık. Kırdık ama 10 tanesini.
Bu 10 tane 2 litre ne yapar? 10 çarpı 2 eşittir 20 litre yapar. Bu 20 litreyi 1 litrelik cam şişelerle değiştirmişiz kırıldıktan sonra. Yani 20'yi 1'e bölersem 20 şişe daha almışız. Dolayısıyla 500 tane artı 500 tane almıştık. Bir de sonradan kırılanlar için 20 tane daha aldık. Yani 1020 şişe aldık. 5 basamaklı ve rakamlar birbirinden farklı. 1, 6, 8 kutucuk üçgen sayısı 3 ve 5 ile tam bölünebilmekteymiş. Kutucuk da üçgenden büyükmüş. Şimdi 5'e bölünecekse bu 1, 6, 8 kutucuk 0 olabilir. 1, 6, 8 kutucuk 5 olabilir. Sonu 0 ve 5 olursa sayı 5'e bölünür. Şimdi burada rakamlarını topladığımızda burası kaç yapıyor? 15. 15 artı 0 olsa yine bölünür. Yalnız büyük olmadı. 3, 6, 9 da olabilir. Şimdi 0'ı kullandık. 6'yı da kullandık. Burada 3 ve 9'u sayabiliriz. Çünkü 3 de 0'dan büyüktür. 9 da 0'dan büyüktür. Rakamların toplamı 3 ve 3'ün de katı oluyor yani. Şimdi burada rakamları topladığımızda buraları topladığımızda 20, 20 artı 1, 20 artı 4 ya da 20 artı 7 olabilir. Burada 4 ve 1'i sayamayız. Çünkü 1 de 5'ten büyük değil. 4 de 5'ten büyük değil. Ama burada 7'miz 5'ten büyük. Hangi kuraldan bahsediyorum? İşte buradaki kuraldan bahsediyorum. 3 olabilir, 9 olabilir, 7 olabilir diyoruz. Aşağıda üzerinde 3 sayısının yazılı olduğu 10 tane boncuk verilmiştir. Bu boncuklar aşağıdaki verilen çubuklara birinci çubuğa altındaki üslü ifadenin değerini elde edecek şekilde yerleştirilmiştir. 3'ün üslü ifadelerini düşünün. 3'ün karesi nedir? 3 kere 3 9'dur. 3'ün küpü nedir arkadaşlar? 3 çarpı 3 çarpı 3'ten bu da 27'dir. İşte bu 9 ile 27'yi topladığında ne yapar? 36 yapar. Peki buraya 3'ün karesini, buraya da 3'ün küpünü yazdığımızı düşünelim. Bu 2 olduğundan dolayı buraya 2 tane 3 yazarız diyoruz. Burada 3 olduğundan dolayı buraya da 3 tane yazarız diyoruz. Çünkü öyle yapıyorlarmış. Bakın burada 5 yazıyor. 5 tane 3'ü bu şekilde takmışlar. Bir de şu var. Yani buraya takılanla buraya takılanların toplamı şuradaki 5 taneyi vermesi gerekiyordu. Çünkü buradaki 5 tane buraya yazılmıştı. Senaryo 3'ün ilk sorusunu az önceki dakikalarda çözdük arkadaşlar. Videoyu geri alın, izleyin. Bu soruyu da çözdük ama kolay, yine çözelim. Burada kaç tane 7 çarptık? 4 tane 7 üzeri 4. Burada kaç tane çarptık? 6 tane. Bak 6 duruyor. Peki neyi çarpıyoruz? 5'i. Tabanımız 5'tir demiştik.
Üçüncü soruyu da yine çözmüştük arkadaşlar. Sonu 3 ile biten asal sayılar neler demiştik? 13 olur, 23 olur, 33 olmaz çünkü 3'e bölünür demiştik. 43 olur, 53 olur ama 63 olmaz, 3'e bölünür. Yine 73 olur, 83 olur ama 93 olmaz, 3'e bölünür demiştik. 60 sayısının doğal sayı çarpanları dediğinde ne yapıyorduk? 1 çarpı 60, 2 çarpı 30, 3 çarpı 24 çarpı 15, 5 çarpı 12, 6 çarpı 10 dedik. Senaryoda bazen ortak sorular oluyor. 4 basamaklı bu sayısı 5 ile kalansız bölünebilmektedir. Kutucuk yerine yazabilecek rakamları bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar 5'e bölünebilme kuralı neydi? Sayının sonu ya 0 olacaktı ya da 5. Yani 7, 1, 2, 0 olsa da olur. 7, 1, 2, 5 olsa da olur. Ne gelebilirmiş? 0 ve de 5 gelebilirmiş. Aşağıdaki verilen tişörtün etiket fiyatı 3 basamaklı bir doğal sayı olup son basamağı karalanmış. Etikette yazan sayı 3 ile kalansız bölünebildiğine göre sayının son basamağında yazılabilecek rakamları bulunuz diyor. 3'e kalansız bölünüyorsa rakamların toplamı 3 ve 3'ün katıdır. 5, 7 ve de kutucuk diyelim. Şimdi burayla burayı topladığımda ne yapar arkadaşlar? 12 yapıyor. 12 zaten 3'ün katı. Yani ben buraya 0 desem de yine rakamların toplamı 12 olur. Olur. 3 desem de olur. 12, 3 daha 15 yapar. 6 desem de olur. 9 desem de olur. Yani 4 farklı rakam oraya gelir. 36 litre zeytinyağı ve 24 litre ayçiçek yağı eşit hacimdeki şişelere birbirlerine karıştırılmadan hiç artmayacak ve şişeler tamamen dolu olacak şekilde doldurulacaktır. Şişelerin hacmi litre cinsinden bir doğal sayı olduğuna göre kaçar litrelik şişeler kullanabileceğini bulunuz. 36 1 çarpı 36'dır. 2 çarpı 18'dir. 3 çarpı 12 ya da 4 çarpı 9 hatta 6 çarpı 6 olabilir. 24 ise 1 çarpı 24, 2 çarpı 12, 3 çarpı 8 ya da 4 çarpı 6. Şimdi ortak kaçar litrelik dediği zaman birer litrelik şişelere koyabilirim. Biri yazdım. Ya da ikişer litrelik şişelere koyabilirim. Her ikisini de yazdım. Üçer litrelik de olabiliyormuş. Onu da yazdım. Dörder litrelik de olabiliyormuş. Hadi onu da yazalım. Gördüğünüz gibi 6 da bunların içinde ortak. 6 litreliğe de konulabiliyormuş. Bir ortağımızda ne var burada arkadaşlar? Gördüğünüz gibi 12'şer litrelik şişelere de yine konulabiliyormuş.
Bir markette satılan bazı ürünler birer kilogramın fiyatları aşağıda verilmiş. 2 kilogram domates. Domates 12. Ne yapacağız? 2 çarpı 12 diyeceğiz. Artı 1 kilogram un. Un ne kadar? Gördüğünüz gibi 19. Artı 1 kilogram şeker neymiş? 36. Artı aynı bisküviden 2 paket. Aldıktan sonra 97 lira ödemiş. Ama biz bisküvinin fiyatını bilmediğimiz için 2 çarpı kutucuk diyelim eşittir 97 olsun. Şimdi burası ne yaptı? 24. 19 ve 36'yı biliyoruz. Bunları ödeyeceğiz. Şunları bir toplayalım. 24, 19 ve de 36. Topladığımda 6, 4 daha 10, 9 daha 19 elde var 1. 2, 1 daha 3, 1 daha 4, 4, 3 daha 7. 79 liraya kaç lira eklersem 97 lira olur. Hemen 97'den bu 79'u çıkartalım. 7'den 9 çıkmaz. Şuradan bir onluk alalım. Burada 8 olsun. Burası 17 olsun. 17'den 9 çıkarsa 8, 8'den 7 çıkarsa 1. İşte bu 18 lirayı neye vermişiz? Bisküvilere. Yani 2 paket bisküvite. 2 ile neyi çarparsam 18 olur arkadaşlar 9. Bir paket bisküvinin fiyatı 9 liradır. 9. soruda çarpmayı toplamanın üzerine dağıtın diyor. Nasıl dağıtıyorduk? 12 ile önce 4'ü çarpıyorduk. 12 çarpı 4 deyip aradaki artıyı yazıyorduk. Sonra 12 ile de neyi çarpıyorduk? 9'u. 12 çarpı 9. İşte bizim bu yazdığımızın aynısının burası olması için 12 ile 4'ün çarpılması lazım. Kutucuk yerine 4 gelir. 30 sayısının asal çarpanlarını bulunuz diyor. Az önce bulduk, hadi bir daha bulalım. 1 çarpı 30, 2 çarpı 15, 3 çarpı 10, bir de 5 çarpı 6. Bunlar içinde asal çarpan 5, 2 ve de 3 vardır. 2, 3 ve 5'tir deriz. Süper Altılar kanalımızda sizinle alakalı kazanım kavrama testi, meb çalışma fasikülleri, meb ders kitabının alıştırmalarının çözümleri ve bir sürü yeni nesil soru çözümleri var. Size bir Akıncı Matematik yeter arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.